Merhaba bizi sevenler. Şimdi çok güzel bir oyun oynayacağım. Ne biliyor musun? Arabalar buradan bu çukurun içine girecek ve çukur alacak, saplanacak ve yardımcı arabaları alacak ve onlar kurtaracaklar.
Hadi başla bakalım, getir kumunu. Çabuk çabuk çabuk, koş koş koş. Çok merak ettik bu oyunu. Neymiş o?
Kum.
Ne yapacağız şimdi bunu?
Dökeceğim.
Hoppala, döktük.
Şimdi ben, ben, ben şimdi bu kule yapacağım.
Bakalım nasıl bir şey olacak, merak ediyorum. Ay evet, pastaya benzedi bu.
Benzer tabii ki.
Niye benzer tabii ki?
Çünkü ben kule yaptım.
Şimdi ne getireceksin merak ediyoruz. Hı?
Şimdi ben bunu yumuşatacağım.
Evet, sonra ne geliyor? Şurada bir şeyler arıyorduk biz demin. Neydi acaba?
Onlar şey, araba ve Lego, araba, Lego ve oyuncak.
Hadi getir bakalım. Bence yumuşadı, bu kadar yeterli. Şimdi arabaları getirebilirsin. Hangisi geliyor acaba? Arabalar mı geliyor, oyuncaklar mı acaba? Hangisi? Üçe kadar sayıp açalım. Bir. Üç demedim daha. Birlikte sayalım hadi.
Bir, iki, üç.
Sürpriz.
Sürpriz.
Yumuşak oyuncaklar. Şimdi ne geliyor?
Ben hemen bakalım.
Hemen bir bakalım.
Bir, iki, üç.
Sürpriz.
Sürpriz araba.
Bunlar ne?
Araba.
Aa, bunlar ne peki?
Onlar be, benim oyuncaklar.
Çok güzel. Şimdi şimdi nasıl bir oyun oynayacağız bu kumla?
Ama sert oyuncak.
Bana öğret bakalım şimdi.
Önce şeylerden başlayacağım. Ee, oyuncaklardan.
Tamam, nasıl oynanıyor? Bir göster bakalım.
Bak ben şu ufak balığıyla başlıyorum. Şimdi bu yüzerek yüzerek bunun içine düştü.
Hop, düştü. Aa. Beni buradan kurtarın. Yardımınıza ihtiyacım var.
Kuş.
Oo, kuş beni kurtardın mı?
Evet.
Teşekkür ederim.
Heh, bunu kurtardım.
Bunu kurtardık.
Şimdi bu, anne şey olabilir, folifi.
Bence ne yapalım biliyor musun Efe? Kurtardıklarımızı şu kamyona mı koysak? Şuna mı koysak? Bu kamyon gelip alsın onları. Hadi bakalım, hangisini kurtardık önce? Tamam. Seni kurtardık. Mutlu musun? Çok mutluyum diyor Efe.
Şimdi zürafa. Lan zürafanın İngilizcesi neymiş biliyor musun? Cıva.
Öyle miymiş? Çok güzelmiş. Oo, bu da buraya saplandı ya. Bunu kim kurtaracak şimdi?
Dur ben kuş kurtaralım.
Bu kuş hemen kurtarıyor ya. Onu da at hemen kamyonuna.
Anne bu, anne kuş nasıl kurtarılıyor?
Çok güçlü bir kuş galiba bu. Arabalar saplanmıyor mu?
Onlar da saklanıyor. Yok ben onunla şey yapmıştım. Anne dur dur. Dur anne.
Oo, saplandı.
Aa yok saplanmadı. Kumun içine girdi o. Bak anne bak. Bu oyuncak bittikten sonra ben onu geçeceğim dedim.
Tamam peki. Bunları kurtardı Efe. Sırada neler var?
Karamar.
Kalamarı da kurtaralım. Çok saplandı ya. Şöyle mi yapsak?
Niye?
İyice saplansın bakalım. Oo Efe bunu nasıl kurtaracağız ya? Hiç görünmüyor. Bence kuş bunu kurtaramaz. Büyük bir ee, araca ihtiyacımız var. Sen yardımcı arabaları mı çağırsan?
Çağırayım.
Bir çağır bakalım.
Alo yardımcı arabalar gelir misin? Size yardımına ihtiyacım var. Şey, hmm, karamar çok kumun içine saklanmış. Ama görünmüyor. Üstünde kum var. Gelip onu bulabilir misin? Geldi.
Ne çabuk geldin yardımcı araba. Bu ne kadar güçlü bir yardımcı araba. Kurtardın mı? Teşekkür ederiz yardımcı arabalar. Çak. Aferin yardımcı arabalar. Sırada ne var? O ne?
Timsah.
Ona mı batacak kuma?
Evet.
Bakalım bakalım bakalım. Aa, o da saplandı. Bunu kim kurtaracak?
Bak. Ah, baba, bu, bu, anne kuş kurtarabilir.
Bakayım. Kurtuldun mu timsah?
Anne, bunlar niye kamyonu biliyorlar biliyor musun?
Efendim?
Kamyonlar biraz gezdirecekmiş.
Sen onları kurtardıktan sonra biraz da gezdirirsin değil mi?
Tamam. Evet gezdiririm.
Tamam.
Sonra dıgıdık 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 bir at var bak dıgıdık dıgıdık.
Hadi o böyle dıgı dık dıgı dık dıgı dık gelsin buraya saplansın.
Dıgıdık dıgıdık.
Dıgı dık dıgı dık dıgı dık dıgı dık.
Dıgıdık dıgıdık.
Oo, saplandım. Nasıl çıkacağım ben buradan?
Dur ben sana yardım ederim.
Yardımınıza ihtiyacım var. Oo, kurtuldum. Çok mutluyum. Teşekkürler Efe abi.
Ama ben sen bana demeyeceksin. Sen bana teşekkür ederim etmeyeceksin ki kuşları kurtar. Ben, ben sana ee, teşekkür ederim demeyeceğim ki sen Teşekkür ederim.
Hmm, kuş kurtardı.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim bu kuş.
Oo, rica ederim.
Seni çok seviyorum. Anne.
Efendim.
Seni çok seviyorum diyordu.
Öyle mi diyor? Bence timsah da at da onu kurtardığı için onlar da onu çok seviyor bence.
Ben anne timsah da seviyormuş.
Efe şimdi ne yapalım biliyor musun? Akşam olmuş olsun. Bunlar da evlerine gitsin. Şu karton ev onların evi olsun, tamam mı? Sen hadi bunları şimdi evine götür. Kamyonla sür. Kapılarını kapat, uyusunlar.
Ah, yok.
Neden?
Bunları da yapalım.
Önce bunları bir götürelim. Kamyon doldu, yer kalmadı.
Anne biraz daha var da şuralar bomboş.
Tamam, bunları götürelim. Kamyonla evlerine götürelim. Onlar dinlensin, sen öbürlerini yap. Güle güle. Hadi evinize gidin.
Dur ben evi, evi bura.
Bakalım nasılmış evleri.
Dur ben kamyonu onları boşaltayım ben.
Ha, neden boşalttın?
Çünkü ben onları eline yapacağım. Bak e, evine yatacaklar.
Çünkü sen onları kurtardın ve çok yoruldular. Dinlenmeye ihtiyaçları var. Değil mi Efe?
Evet. Kalamar da dinliyoruz.
Evet. Kim kaldı?
E, timsahla zürafa.
Evet, onları da alalım. Hadi onlara iyi geceler diyelim Efe.
İyi geceler kalın.
Bakayım neredeler? Oo, yatıyorlar. Efe ses yapmayalım hadi. İyi geceler de onlara. Kapıyı da kapat. Uyusunlar. Hadi sen de hoşça kal de seni izleyen arkadaşlarına. Hoşça kal de.
Hoşça kal.
Beni takip etmeyi unutmayın de.
Beni takip etmeyi unutmayın.